Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yine bir CrackMe ile beraberiz. Şimdi CrackPass isimli Crackme'yi çözeceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor. Hep beraber inceleyelim. İlk olarak Crackme'miz burada. Hemen açalım. Çok iyi. İspanyolca mı bu? Hiçbir fikrim yok. Hemen bir random şifre deneyelim. Erişim engellendi diyor. Şimdi programın logosundan falan filan ben ufak bir içime kurt düştü programın bilgileriyle alakalı. Evet. Program bir .NET uygulaması gibi duruyor. Ama burada C, C++ denmiş. Ancak kendisi bir C, C++ uygulaması değil anladığım kadarıyla. Bundan emin olmak için hemen sol taraftan ben bir programımı getireyim. Burada exeinfo PE'miz var. Bu program bilgilerini almaya yarayan bir yazılım. Hemen atalım içeri. Evet. Ne diyor? Programımız CrackPass Exe bir .NET uygulaması .NET Reactor'le şifrelenmiş. Reaktörün 4x sürümüyle 6x sürümlerinden biri olabilir diyor. .NET uygulaması, hemen .NET tool'larımızı getirelim buraya. Şimdi bu şu anda en yaygın olan D4 dot. D4 dot bir confuser çözücü malum. Aslında tam bir encryption yok .NET uygulamalarında. Sadece işte confusion, virtualization tarzında korumalar konabiliyor. Hemen içeri atalım bakalım bize ne tepki verecek. Detected .NET Reactor Native. Şimdi ben bunu açmadan önce hemen IDA'ya atıp bir IDA'da bunun durumu nedir onu bir görmek istiyorum. Gördüğünüz gibi IDA'yı açarken de .NET Assembly olarak IDA algıladı. Dediğim gibi PE header'ları parslıyor. Şimdi bir stringlerine bakalım. .NET Reactor Tampered. Anladığım kadarıyla bunu hala açamamış. Çok fazla stub var. Bu demek oluyor ki .NET Reactor'ın 6x versiyonlarından biri. Bunu da nereden anlıyoruz? Eğer D4 dot açabilseydi D4 dot zaten Reactor'ın eski versiyonlarını destekliyor. Hemen buradan tekrardan exeinfo'ya bunu bir atalım.
Bakalım ne diyecek. .NET Reactor 6x ile 6.9 arasında. Şimdi .NET Reactor ile alakalı şunları bilmemiz gerekiyor. 6x 6.9'a atıldıysa yüksek ihtimal bunda ve açamadıysak Virtualization var. O yüzden şu an bu clean exe hiçbir işimize yaramıyor ve ilk başta şimdi virtualization dediğiniz şey programın orijinali memory'e yükleniyor. Ama programı siz burada açtığınız zaman aslında ufak bir şifreleme çözüp sanal makinede çalıştırıyor gibi düşünebilirsiniz. O tarz düşünebilirsiniz. Normalde .NET Reactor Slayer'ı atarsanız şu an bu olmayacak. O yüzden ilk başta bu arkadaşı bizim bir memory'den dumplamamız gerekiyor. x86 mı? x86 olduğu söyleniyor. Değilse de zaten 64 hata verirdi. Hemen bunu çalıştıralım. Hazır bunu çalıştırmışken şu tarz bu konsolunu da getirelim. CrackPass diyoruz ve dump selected process. Her şeyi dumplayalım. Bu hatalar önemli değil. Her şeyi dumplayamayabilir. Üst tarafta zaten birkaç tane şey dumplayabilmiş. Hemen çıkalım ve dumplarımıza bakalım. Şu anda dumplananlar bunlar. Hemen bir kontrol edelim. Bu ilk çalıştırdığımız çalışıyor. İkinci çalıştırdığımız hata verip kapanıyor. Demek ki bu ikinciyle bizim bir işimiz yok. İlkiyle işimiz var. Şimdi bunu aslında biz bir nevi virtualization'ı kaldırmış olduk. O yüzden gelelim ve .NET Reactor Slayer'ı açalım. Bu program tamamen Reactor Slayer, .NET Reactor üstüne yapılmış açık kaynak kodlu program, GitHub'da bulabilirsiniz. Şimdi bizim bu ikinciyle işimiz yok. Diğerlerle işim olur mu bilmiyorum şu anlık. Ama biz bunu bir buraya atalım. Ve şifrelemeyi çözmeye başlasın. Yine virtualization has been detected dedi. Bakalım durum ne olacak? Gerçekten hala virtualization var mı? Varsa bir dump daha almamız gerekebilir. Şimdi .NET dosyaları biraz daha garip çalışır. Yani aslında instruction'lar .NET Framework tarafından çalıştırılır. Ondan dolayı aslında biz burada normalde C uygulamalarında olduğu gibi assembly kod olarak değil de açık açık normal kod olarak bir ile inceleyiciyle görebiliyoruz. Benim favorim dnSpy. dnSpy dediğiniz programda bir ILE gösterici. Ama bunda hani siz kendi favori programınız neyse onu kullanabilirsiniz. Piyasada zaten tonlarca free program var. Hemen açalım buraya. Sol tarafa da geldi. Hemen sağa alalım.
Hemen Slay dosyamızı içeri atalım ve incelemeye başlayalım. Şimdi refleks olaraktan dummy pointerlarla işimiz yok ve class sıfırdadır diye tahmin ediyorum. Genelde öyle oluyor. Değilse diğer class'ları da tek tek inceleyebilirsiniz. Zaten burada direkt olarak hani memory'den dumpladığımız için açık açık textler var. Şu benim username'im, az önce Can olarak geldi zaten. Şifrenin developer olduğu söyleniyor. Evet, şifre developer'mış. Hemen gidelim şu anda bunu exe'mize deneyelim. Developer. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda programımız çalışıyor. Şimdi bu tool'ları nereden biliyoruz? Bu tool'lar zamanla hani sizin de oluşacak elinizde. Forumları tek tek araştırarak, işte ihtiyaçlarınızı araştırarak bu tool'ları yavaş yavaş elde edebilirsiniz. Ben bu tool'ların linkini veremiyorum. Kendiniz araştırarak bulsanız daha iyi olur. Çünkü ben şu anda ufak sandbox'ımsı bir sistemde çalışıyorum ve hani virüs varsa gerçekten tool'larda bilmiyorum. Ama tool'ların gördüğüm tool, kullandığım tool'ların çoğu açık kaynak kodlu ve internette zaten çok kolay elde edebileceğiniz tool'lar. Bu şekilde bu programın da şifresini kırmış olduk. Gelin isterseniz şu anda hani zaten şifreyi kırdık. Bir de ekstradan bu slaylenmiş dosyayı deneyelim. Hemen yüklüyoruz. Evet, şu anda geldi. Bir de şimdi stringlerine bakalım. Gördüğünüz gibi no, IDA tam olarak .NET uygulamalarının stringlerini gösteremiyor. İlla bir ayarı vardır, ben bilmiyorumdur. Doğrudur. Ama ve lakin bu konuda DNSpy kullanmak daha mantıklı. Şimdilik video bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmak isterseniz kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. İyi günler.